Zehra, gecenin sessizliğinde aynaya bakarken gözlerindeki kararlılık parlıyordu. Artık geriye dönmeyecekti. Her yara, her gözyaşı, onu bugünkü gücüne ulaştırmıştı. Kalbindeki acılar sanki yıldızlar gibi parlıyordu artık, karanlıkları aydınlatmak için vardı. Mira'nın sesi zihninde yankılanıyordu. Onunla geçen günler, Zehra'nın içini hem yakıyor hem de güçlendiriyordu. Artık Mira'nın gölgesinden çıkmanın zamanı gelmişti. Sevgi, acıyla karışınca zehirli bir bıçağa dönüşüyordu ve Zehra artık bu bıçağı kalbinden söküp atmaya kararlıydı. Saliha'nın odasından gelen dualar, evin içinde yankılanan sessizlikten daha gürdü. Zehra içten içe biliyordu ki, dua edilen her gece, sabaha umutla uyanırdı. Ve bu sabah, diğerlerinden farklı olacaktı. Artık o sadece bir kadın değil, kendi hayatının mimarıydı. Gece boyunca düşündü. Her kırgınlık, her terk ediliş, onu biraz daha keskin, biraz daha cesur yapmıştı. Artık gözyaşlarını değil, adımlarını konuşacaktı. Ve adımları bu kez, kalbinin sesiyle uyum içindeydi. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber pencereyi açtı. İçeri dolan rüzgar, yüzünü okşarken ona sanki, hazırsın, der gibiydi. Zehra derin bir nefes aldı. Gözlerini kapattı ve kalbinde bir dua fısıldadı. Bu dua, geçmişe veda, geleceğe merhaba idi. Kapı çaldığında, kalbi aniden hızlandı. Açtığında karşısında Elif'i gördü. Elif'in yüzündeki tebessüm, yılların acısını bir anlığına silip süpürdü. Gidiyoruz, dedi Elif, kendi yolumuzu çizmeye. Zehra başını salladı. Artık korkmuyordu. Yol boyunca sessizdi Zehra. Ama içi fırtınaydı. Artık sustuklarını haykırmak istiyordu. Her haksızlığa karşı, her gözyaşı için, yüksek sesle konuşmak istiyordu. Çünkü sessizlik, bazen en büyük zincirdi. Köyün çıkışında durup son kez geriye baktı. Bu ev, bu sokaklar, ona hem cennet hem cehennem olmuştu. Ama artık özgürleşmenin zamanıydı. Hayat, onu sınamıştı ama şimdi sıra ondaydı. Kendi hikayesini yeniden yazma zamanıydı. Şehir kalabalığına karıştıklarında, Zehra'nın yüzünde yeni bir ifade belirmişti. Güçlü, vakur, sarsılmaz, bu yeni şehir, onun için sadece bir adres değil, bir sahneydi.
Ve sahne onun adına kurulmuştu. İlk adımlar her zaman zordu. Ama Zehra bu kez adımlarını korkuyla değil, umutla atıyordu. Her cadde, her kaldırım taşında, kendi izini bırakıyordu. Çünkü bu şehir, onun sessiz çığlıklarını duymaya hazırdı artık. Bir kafede oturduklarında, Elif ona dönüp, "Hazır mısın?" diye sordu. Zehra başını kaldırdı ve gözlerinin içi gülerek, "Hiç olmadığım kadar," dedi. Bu söz, geçmişin tüm zincirlerini kırmaya yetmişti. Zehra artık sadece hayatta kalmıyordu. Yaşıyordu, hissediyordu, karar veriyordu. Ve her kararında bir parça cesaret, bir parça özgürlük vardı. Artık başkalarının yazdığı senaryoda bir figüran değil, kendi hikayesinin başrolüydü. Geceleri yıldızlara bakarken artık dilek tutmuyordu. Çünkü yıldızlara ihtiyacı yoktu. Kendi ışığını bulmuştu. Ve bu ışık, kimsenin söndüremeyeceği kadar parlaktı. İçinde sakladığı her söz, şimdi kalem olup kağıda dökülüyordu. Zehra, sessizliğin kadını değil, direnişin ve umudun sesi olmuştu. Ve bu ses, yankılandıkça başka kadınların yüreğine de umut fısıldıyordu. Artık Zehra için geçmiş, sadece bir ders kitabıydı. Her sayfası okunmuş, her kelimesi ezberlenmişti. Ama gelecek, bembeyaz bir sayfa gibi önünde duruyordu. Ve o, ilk cümlesini gururla yazdı, "Ben varım."